Ah, hala genç, hala yakışıklı. Şimdi on on beş yaş genç olmak vardı. Girerdim Face'inde. Tarık Bey, belgeseliniz bir harika. Bayıldım, bayıldım. Sen neymişsin böyle? Dur sen dur. Bir hafta daha seni gelip almasın, kimse gelmesin, sormasın. Benim kızım olacaksın, benim kızım. Ama bak söylüyorum sana, böyle uygunsuz tekliflerde bulunma. Tamam mı canım? Heh, belgesel. Bak, evet, dokuz buçuk hafta. No, sen önceden seyretmiş gibisin. Hiç akla getirme. Her tarafını biplemişler. Her tarafını buzlamışlar. Unut gitsin. E ben nereden bulacağım şimdi gençlik resimlerimi? Allah Allah. Açtı baba.
Bana bak. Sesini kesiyorsun. Dikkat et. Sağa sola çarpma.
Ediyorum.
Dikkat et.
Gel, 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 gel.
Ne oluyor ya? Ne oluyor? Ne yapıyorsunuz ya? Nine? Ah! Ah! Ay ninemi götürüyorlar. Ninemi kaçırdılar. Ya ninemi kaçırıyorlar. Yardım edin ne olur.
Tırsıyorum, nedensiz değil, kabul edin. Bu dünya tekin değil, kimselerin derdi değil. Dışarıda kıyametler kopuyor. İşte bir havlu mikrop yuvası, o sevdiğin kedi. Pire torbası mutfak dediğin silah deposu dışarıda kıyametler kopuyor. Düşünseler yerimiz yok yatacak. Temel çürük çatı çöktü çökecek. Kiremitler alçaklardan uçacak. Mışıl mışıl uyuyorlar maşallah. Düşünseler yerimiz yok yatacak. Temel çürük çatı çöktü çökecek. Kiremitler alçaklardan uçacak. Dışarıda kıyametler kopuyor.
Düşünseler yerimiz yok yatacak. Temel çürük, çatı çöktü çökecek. Kiremitler alçaklardan uçacak. Dışarıda kıyametler kopuyor.
İmzayı çakmışlar.
Kim çakmış?
Anarşikler. Anarşikin ağası. Terörle mücadele haber verelim mi?
Ne diyeceğiz terörle mücadeleye Ahmet? Bir koca karıyı kaçırdılar. Aynaya da nal gibi A yazmışlar. Yetişin mi diyeceğiz? Çok yaşa. Şifayı kapmışsın.
Püsükten başkomiserim.
Buyur.
Kedi kedi. Evde kedi var. Kediye alerjikim.
Arkadaşlar, telefon gelene kadar birkaç saat vaktimiz var. Hüseyin, her şey hazır mı?
Hazırız amirim. Buradaki hattı da teknik takibi aldık. Arayanların yerini tespit edip bize bildirecekler.
Ee, bu tespit etme işlemi ne kadar sürer?
Sabit hattan ararlarsa işimiz kolay. Ama cepten ararlarsa o zaman biraz zorlaşır işimiz.
Ki cepten ararlar.
Onları mümkün olduğunca hatta tutmamız gerekir.
Doğru.
Evet, bununla ilgili gereken bilgileri biz size vereceğiz.
Tamam. Heh, pardon komiserim.
Başkomiserim bacım.
Hiç önemli değil, söyle.
Ben avukat Yeter Demir. Yani e, olaya gayet hakimim. Ve bu politik amaçlı adam kaçırma durumu. Yani MİT'in yargı alanı, neden MİT elemanları yok?
Kişiyi hürriyetinden yoksun bırakmak demek istediniz galiba da benim anlamadığım olayı nasıl bir politik olay olarak gördünüz anlamış değilim.
İşte görmüyor musunuz?
Gördüğüm aynanın üzerindeki alfabenin ilk harfi. E, bu durumda terörle mücadele de gelmez, M İ T de. Değil mi Ahmet?
Hepsi elhamdülillah.
Çok yaşa Ahmet. Avukat değilsiniz değil mi? Yoksa politik amaçlı adam kaçırma diye bir cümle kurmazdınız.
Ben avukatım demedim ki.
Dediniz, gayet dediniz. Avukat Yeter Demir dediniz.
Bölge Üniversitesi Hukuk Fakültesinde okuyorum. Yani bir vatandaş olarak haklarımın gayet bilincindeyim. Ha olur ha, hani ninemi bulmak için yeterli gayreti göstermezseniz size dava açabileceğimi biliyorum.
Açamazsın.
Açamaz mıyım?
Açamazsın bacım.
Ee, ninenizle birlikte mi yaşıyorsunuz?
Aha, evet. Ee, annemle babamı kaybettikten sonra yanına yerleştim. Tam dört yıl oluyor.
Sadece ikinizdiniz değil mi?
Aha, evet. Bir de kedi var ama yeni buldu bizi. Ay.
Beni de.
Çok yaşa Ahmet. Ee, nineniz zengin midir?
Ay yok. Değildir. Yani üç ayda bir emekli maaşını alır gider. Zaten bu ev büyük babamdan kalmış. Başkomiserim.
Hı.
Bunlar benden fidye isterler mi?
Söylediklerin doğruysa istemezler. Fidyeciler onun kokusunu alırlar.
Ben delireceğim ya, delireceğim. Yani o zaman benden ne istiyorlar, ninemden ne istiyorlar? Yani yetmiş altı yaşında kadın ya. Ay bir de o kadar şekerdir ki bir görseniz. Böyle de herkesle iyi anlaşır, çok hayat doludur. O kadar hayat doludur ki yani tanısanız bayılırsınız.
Ninenizin kaçırılmasının hayat dolu olmasıyla bir ilgisi olabilir mi? Olamaz herhalde. Yani.
Ne bileyim ben neyle alakası vardır. Ben nereden bileyim ki? Ya uf, nereye götürmüş olabilirler ya? Nasıl korkmuştur şimdi? İlaçları, ilaçları vardı. Onları aksatmaması lazım. Başkomiserim ne olursunuz bulun ninemi ya. Yalvarıyorum size.
E, tamam işte söz verdik, bulacağız.
Peki bir şey soracağım. Bir tane bir e, olay yeri inceleme uzmanı vardı.
Hı.
Adı, adı, e, bir dakika. Ş, ş, Derviş.
Galip Derviş.
Heh, o. Hatta sizle bir röportaj yapmışlardı. Onunla ilgili böyle çok güzel şeyler söylemiştiniz. Dahi falan demiştiniz onun için.
Demiştim, dilin kemiği yok.
Onu çağıramaz mısınız?
Galip Derviş'in fikirlerine arada bir başvurduğumuz olur tabii. Duvarlara tosladığımız zaman. Yani işin içinden çıkamadığımız zaman ona başvuruyoruz. Ama şimdi öyle bir durum yok. Bir bekleyelim bakalım, telefon gelsin, tespit yapalım. Sonrası Allah kerim.
Çok yaşa.
Çok yaşa Ahmet.
Ah Hülya.